Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Ağustos ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatmamızı da yapalım. Evet, bayram süresince biraz aksaklık oldu, kusuruma bakmayın, geciktirdim. Çok yoğun bir misafir tayfası sizinle birlikte bayağı yordu beni. Evet, iki tane hanenize gelecek ayrı ayrı yerlerden kısmetiniz var. Bu kısmetlerden bir tanesi bir telefon aracılığıyla gelecek ve sizi çok sevindirecek bir grup arkadaş ya da ailenizle birlikte kan bağınız olan veya olmayan herkesle paylaşmanız söz konusu. En azından bu dönem nazarla ilgili sıkıntılarınız yok gibi gözüküyor arkadaşlar fincanın içerisinde. F harfli bir kişiyle konuşmanız var. E harfli bir kişiyle ayrıyeten bir konuşmanız var ve bu iki kişiden alacağınız küçük küçük haberler sizi mutlu edecek olarak gözüküyor. Omuz bölgenizde biraz ağrı var. Bu omuz bölgenizdeki ağrılar için biraz boyun fıtığı da dahil olabilir bu sürece. O yüzden tedavi görmenizde, fizik tedaviye gitmenizde fayda olacak arkadaşlar. M harfli bir kişiyle konuşmanız var ve bu konuşma bir masa başında gerçekleşecek. Bu konuşmanın arkasından alacağınız büyük bir kısmetiniz de sizi feraha kavuşturacak olarak gözüküyor. Zamanından önce gelişecek güzel bir gelişme var. Yani sizin tahmin ettiğinizden biraz daha erkene çekilmiş bir olay ve bu olayla birlikte etrafınızdaki bir kişinin evleneceği kişiyle, aşık olacağı kişiyle tanışması vesilesi var. Bu olay sizin çevrenizde gerçekleşecek. Siz buna vesile olacaksınız. Diyeceksiniz ki ben ne oluyorum? Evli yaylar için bu dönem güzel gelişmeler, hani aşk konusunda, meşk konusunda, evlilik içindeki iletişimde biraz daha güzel bir döneme girerken bekar olan yaylar için bu dönem hayatındaki kişileri, yani Temmuz ayında zaten karşılaşmış olarak gözüküyorlar bende ama bu dönem ilişkilerini daha somut şeyler adım atmak adına güzel gelişmeler var ama bekleme sürecindeler. Güzel olayların keyfini çıkara çıkara yaşamak gibi bir durumları var. O yüzden bu gelişmeler biraz zamana atılacak ama aşkı yaşamanın, sevgiyi yaşamanın keyfini çıkarıyorlar diyebiliriz bekar yaylar için. İki rakamıyla ilgili aydınlık, temiz haberiniz var. T harfli ve S harfli iki kişiyle ayrı ayrı konuşmanız var. Bu aralar çok fazla sosyalsiniz. Ben burada çok fazlasıyla harf görüyorum arkadaşlar. Yakın çevrenizden tanıdığınız veya tanımadığınız, tanışacağınız insanlar da olacak bunlar.
Hem sosyal medya hem de ikili ilişkiler anlamında, gündelik iletişiminiz anlamında çok fazla kişiyle muhatap olacağınız, çok fazla iletişim kuracağınız, hatta meslek olarak yeni bir bu alanda kendinize yeni bir meslek edinme konusunda da çabalarınız olacak. Hayat size bu dönem iletişim konusunda güzel kapılar açılıyor. Bunları da değerlendirmenizde fayda var. Hanenizden çıkacak bir tane eşya var ama zamanını doldurmuş, miadı dolmuş gibi bir gözüken bir eşya. Onun yerine yenisini almak gibi bir durumunuz olabilir. A harfli bir kişiyle bir güç almanız var. Bu böyle bir kişiyle konuşurken size belli bir güç vermesi, bir maddi veya manevi anlamda sizi desteklemesi söz konusu. Geçmişten bugüne gelen bazı konuşmalar var. Bu konuşmalar birkaç tane yolculuğunuzu etkileyecek. Yani bu konuşmaları üzerine yapılacak birkaç tane yolculuk, 3 tane yolculuk var. Bu 3 tane yolculuk biraz tartışmalı. Hem maddi hem de manevi o anlamda sizi biraz yorabilir. Belki bu süreci atlatmak isteyebilirsiniz. Hiç yapmasam daha mı iyi diyeceksiniz ama bu bir kadersel döngü arkadaşlar. Buradan pek kaçışınız yok. Yani önleminizi alın diyebileceğim bir durum yok. Bu zaten sonuna kadar kaçtığınız şeyle artık yüzleşmeniz gerektiği anlamına geliyor. Evin çatısının içerisinde bir ev çatısı daha gözüküyor. Yani hanenin içerisinden birisi okul için veya evlilik için ayrılacak, ikinci bir ev kurulacak anlamına geliyor bu. Bu tabii belli bir yaşın üzerindeki kişiler için de gelebilir veya küçük yaştaki öğrencidir, üniversiteye hazırlanacak kişilerdir ki bunlar istediğine kavuşacaklar yay burçları olarak. Bunların ev ayırması konusu da gündemde olabilir. Bazen gidip gelen kasılmalarınız var, ağrılarınız var. Bunlar çok fazla enerji akışıyla alakalı arkadaşlar. Sağlık konusunda bir probleminiz yok. Bu dönem gökyüzü hem sıcaklarla hem de bazı gökyüzü hareketleriyle enerji akışı çok fazla. Bu da size küçük ağrılar, kas kasılmaları, spazmlar olarak gelebilir. Elinizden geldiğince sakin kalın ve sıcağa çıkmayın diye tavsiyede bulunabilirim sadece bu konuyla ilgili. Bir anahtarınız var. Bu anahtar daha öncesinden alınmış ama bir türlü hani oraya taşınmak veya orayla ilgili planlarınızı gerçekleştiremediğiniz şeylerin artık uygulamaya geçmesi durumu söz konusu. İş yeri ise bu açacağınız, aldığınız anahtar şimdi artık faaliyete geçecek demektir. Evse yani başkası oturuyor o yüzden daha ben taşınamadığım dediğiniz bir evse artık taşınmanızın zamanı gelecek. İçindeki kişiler çıkacak olarak gözüküyor.
L harfli bir kişiyle konuşmanız var ama bu konuşma biraz sırt dönmeyle alakalı. Size sırtını dönmüş, kırılmış, incinmiş olan bir L harfli bir kişinin size bunu bildirmesi, bu konuda sizinle konuşmak istemesi söz konusu. Siz daha doğrusu bu kişinin çok da küstüğünden, kırıldığından haberiniz bile yok. Dikkat etmediniz desem yaylar dikkatlidir ama belki gözünüzden kaçmıştır. Böyle bir konuşma gündeminizde olacak. Sizin de hayatınızı tekrardan o kişiyle küsme, darılma konularını kapatıyor olarak gözüküyorsunuz. Hanenize girecek 3 tane ayrı ayrı kutuyla ilgili eşya veya hediyeniz var. Bu dönem biraz kısmetli geçecek bu konularla alakalı küçük küçük kısmetleriniz olacak. Bir öfke patlaması yaşayan bir kişiyi sakinleştirmek durumunda kalabilirsiniz. Ağır, üzerinizdeki bazen bir ağırlık oluyor. Nazarla mı alakalı diyorsunuz ama bu dönem sanki bir şeyler olmuş da bir şeyin ya da olacakmış da onun öncesinde bir sakinlik kaplar ya insanı, bir bekleyişle birlikte. Sizinki öyle bir şey. Şu anlık tam olarak görmüyorum ama bir çok büyük olmasa da sizin için önemli bir olayın habercisi olarak gözüküyor. Şu an için olayı göremiyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Belli olduğu takdirde söylerim ama şu an değil. Evet, yay ve yükselen yaylar. Akıyor fincanımız, onu bekliyorum. İki tane büyük toplu paranız gözüküyor. Bu parayla birlikte birisini yatırım olarak gözüküyor, görünüyor. Birisi de mirassal olarak gözüken bir para olacak. Üzerinizde büyük bir ağırlıktan, büyük bir sorumluluktan kurtulmanız var. Hanenizin içerisinde bir kavuşma var. Çok özlediğiniz bir kişiyle ya da aileden bir başka bireyle kavuşmanız söz konusu. Bu da biraz tatil, biraz farklı amaçlarla gelecek bir buluşma olacak. Dışarıdan yurt dışıyla bağlantılı iki kişiyle konuşmanız var. Bu konuşmanın birisinden sonra sizin bir ileriye dönük bir plan, bir yatırım konusuna gideceksiniz. Bir kızgın boğa çıkmış fincanın alt tarafında, pardon tabağın alt tarafında. Bir konuda öfkenize yenileceksiniz ama sonrasında sakin bir su gibi durulacaksınız. Bu durgunlukla birlikte kendinizle yüzleşmeniz var. Kendi içinizdeki o öfkeyi sanki kontrol altına almak için bir çabanız var. Bu çabanız da sonuçlanacak gibi gözüküyor. Belki bu konuda Bir yardım alabilirsiniz veya böyle bir yardım alan kişiyle bu durumları konuşabilirsiniz ama her neyse size faydalı olarak gözüküyor. J harfi çıkmış ama J harfiyle sanki bir kişinin geri dönüşü var ya da böyle bir kişiden bir haber almanız var. Nazar burada tabakta çıkmış. Ağustos'un ortalarına doğru böyle bir nazarla gündeminiz olacak. Ağrılarınız artabilir. Bu konuda dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, Ağustos'un ilk 15 gününde iki tane farklı dileğiniz var. Bu iki dileğin de gerçekleşmesi için güzel haberler almanız var. 2, 4 tane ayrı, iki tanesi küçük, iki tanesi büyük, ayrı ayrı yerden kısmetiniz var. Göründüğü gibi hem kısmetli hem bereketli hem de sakin bir Ağustos ilk 15 günü sizi bekliyor. Yay ve yükselen yaylar için arkadaşlar. Evet, yay burçları için sadece gökyüzündeki enerji akışından dolayı biraz dengesizlik yaşayabilirsiniz ama onun dışında sakin geçireceğiniz bir 15 gününüz var. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatmamızı tekrardan yapalım. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.